Abi.
Dibine kadar doldu.
Evet. Arkadaşlar sardığımız tütün tamamen tozlu. Göster usta.
Deneme amaçlı
Evet. Deneme amaçlı yapıyoruz. Çünkü biz bunu imha ediyoruz arkadaşlar. İmha ettiğimiz için uygun tütün kullanıyoruz. Evet. Toz tütün.
Toz.
Atacağım atacağım yeter. Tamam.
Tütün, evet, tozu göster. Göster arkadaşım. Toz göster. Evet. Toz tamamen toz arkadaşlar.
Bir tane sıkışma yapmayın.
Evet, tozda kesinlikle sıkışma ya da patlatma yok.
Kes abi. Görüyor musun kamerayı?
Yok yok. Evet. İçindeki tütün bitsin Ömer çalışır.
Söz.
Tut alacağım alacağım çıkartacağım bunları. Şimdi.
Şunların uçlarına bakalım arkadaşlar.
Fabrikasyon ayarında sarım. Bir tane boş yoktur.
Toz arkadaşlar.
Hepsi aynen öyle.
Şurada tozluk görsünler.
Dibine bakın.
Ve patlatma yok. Aynı zamanda yumuşaklığını göster şimdi.
Sıfır abi.
Tamam, yumuşaklığı göster arkadaşım. Evet, toz da yumuşak oluşunu görün.
Fabrikasyon ayarı sarım.
Evet. Diğerlerini de göster arkadaşım. Dostum, onları da göster.
Hakikaten çok iyi, çok güzel olmuş ya. Maşallah, maşallah.
Çok hele bir
Maşallah.
Evet.
Çöpe atacağımız şey. He ya.
Evet arkadaşlar, bunları imha ettiğimiz için toz tütün kullanıyoruz maalesef. Çünkü imha edildiği için şey yapmaması lazım. Dolaylı olarak evet, bakın arkadaşlar, tütün bu. Toz. Evet. Bakın çıkan içinden toz. Toz. Evet arkadaşlar, bakın burada toz.